Öncelikle selamun aleyküm. Cumhurbaşkanımız size sesleniyoruz. Bu videoyu sizin için çekiyoruz. Halimizi görün. 10 gün kalmış terhisimize, 10 gün kalmış evimize gideceğiz. Askerliği uzatıyorsunuz. Buraya evlisi var, çoluğu var, çocuğu var. Adam çocuğu bekliyor. Ben Güneysuluyum. Sizin eviniz burada, benim evim burada. Rize'ye geldiğiniz zaman ben sizi her zaman görüyorum, geliyorum. Ahmet Gür'ün, Mehmet Gür'ün yeğeniyim, Gürlerdenim ben. Onları siz çok iyi tanırsınız. Biz şimdi ne yapacağız? Burada görüyorsunuz ranzaları başkanım. Görüyorsunuz. Bu kadar yakınlıkta yatıyoruz. Yani biz burada hastalıktan korunacağız da dışarıda mı korunamayacağız? Burası mı bizim için en ideal yer? Biz burada kalınca ne olacak? Biz kurtulmuş mu olacağız başkanım? Biz bavulumuzu hazırladık ya. Aha bavulumuz. Gideceğiz biz. Evimize gideceğiz. Bavulumuzu hazırlamışız. Şimdi askerlik uzadı. Nasıl olacak başkanım? Nasıl olacak? Bu böyle bavulun da Allah belasını versin. Bu.